Maden ocağında kendi imkanlarıyla çıkabilen Kerim Bey yanımızda şu an. Evet Kerim Bey, nasıl oldu bir anlatabilir misiniz bize?
Şimdi biz tam yemek saatiydi. Yemek saatinde yemek yemek için soframızı kurduk, yemek yiyorduk. Arkadaşlarla beraber.
Evet.
Bir anda ocağın içinde fırtına eser gibi rüzgar esmeye başladı. Biz diğer galeride göçük oldu zannettik. Zaten göçüklerde genelde öyle olur. Diğer tarafa galeriye koştuk. Arkadaşların yanına gidelim diye. Bir anda bizden gerideki arkadaşlar gelmeyin. Gelmeyin, kaçın dediler. Biz şimdi o esnada vardiya çavuşunda ölçüm cihazı vardı. Ölçüm cihazı ötmeye başladı.
Gaz ölçüm cihazı değil mi?
Ötmeyince gaz ölçüm cihazı, evet, gaz ölçüm cihazı ötmeye başlayınca biz tehlike. Biz kaçmaya başladık. Bize kaçın diyen arkadaşlar gelmedi. Ha, bizim bu başı yukarı dediğimiz galeri var. O galeri, biz muhtemelen o arkadaşlar o galeriye kaçtılar. Kendilerini bu suyun bu derece çok olacağını tahmin etmediler. O galeriye çıktıklarını düşünüyoruz. Bu bizim tahminimiz. Ama biz daha fazla gazdan etkilenmeyelim. Gaz sıkıntı yaratır diye biz kaçmaya başladık. Desendere'ye 7-800 metre koştuk. Desendere'ye çıktık. Desendere'ye vardık. Su peşimizden geldi. Su peşimizden gelince biz suyun patladığını orada öğrendik yani.
Evet.
Biz olay yerinde suyun patladığını net şey yapmadık. Desendere'ye çıktığımızda gördük suyun patladığını. Orada öğrendik. Ha, biz bir an önce kendimizi dışarı, çünkü çıktığımız yer nefeslik. Pis hava oradan çıktığı için biz daha hızlı bir şekilde kendimizi dışarı atmak zorundaydık. Dışarı attık kendimizi. 6 kişi, biz 6 arkadaş oradan çıktık kendi imkanlarımızla.
Peki kaç kişi vardı aşağıda? Yani toplam olarak.
Toplam olarak benim bildiğim 23 veya 24 kaç kişi net bilmiyorum, onu puantaj defterinden öğrenmek lazım. Biz içeri girip çıkan 8 kişi, 2 kişi de iki arkadaş daha başka bir taraftan çıkmışlar. Biz 6 kişi bir yerden çıktık, içeri girip çıkan 8 kişi. Kurtulan 8 kişiyiz. Diğerleri ha, öğle yemeğini biz normalde dışarıda yerdik.
Öğle yemeğini,
Bu işte iki asgari ücret olayından dolayı işte yemek, servis bilmem ne bazı konulardan dolayı içeride yemeye başladık. Ha, bu yemek olayı dışarıda olsaydı tam saat olay 12 12 10 geçe veya 5 geçe 10 geçe oldu. Bu sırada işçiler komple dışarıda olmuş olacaktı yani. Dışarıya çıkar, en azından dışarıda desen derelerin yarısında olurdu. Bu olay bu olaylar yaşanmazdı. Dışarıda yemiş olsaydık yemeği.
yani şunu mu demek istiyorsunuz? Yani öğle yemeğini aşağıda yedikleri için mahsur kaldılar.
Evet, bu olay yani ondan oldu. Muhtemelen bütün arkadaşlar toplandı. Sofranın başında yemek yerken herkes yakalandı bu olaya. Herkes sofrasının başında yakalandı.
Bu yemek konusu dışarıda yenmesi için biz evet 45 gündür 45 gündür işe gelmiyoruz.
Siz de peki bu madende mi çalışıyorsunuz? Nasıl oldu?
Ben öbür vardiya. Biz 45 gündür işe gelmiyoruz bu yeni yasa çıkalı.
Evet.
Yemek dışarıda yenmesi için 45 gündür işe gelmiyoruz.
Yani yemek dışarıda yenmiş olsaydı belki bu facia yaşanmayacaktı. Biz yemekle servis verilmediği için iş yerinden daha önce verildiği için 30 senedir daha öncesi yemekle servis verildiği için şu an verilmediği için 45 gündür işe gelmiyoruz. Bu arkadaşlar da gelmiyordu.
Evet.
Bugün maddi şartları nedeniyle, borçları nedeniyle işe başlamıştı. Mecbur kaldıkları için.
Yani yemeği evinizden getiriyorsunuz.
Evet, yemeği evimizden getiriyordu, içeride yeniyor. Daha öncesi, yasa çıkmadan öncesi yemek dışarıda yeniyordu.